Sakat civcivim epey büyüdü. Kocaman oldu. Ama her iki ayağı da sıkıntılı. Yani fark ediyorsanız ayakları normal tavuk ayağı değil hani. Siyahlaşmış böyle. Sanki orada can yok yani orada. Yemlerini yesinler. Yavaş yavaş. Sakin. Şu an hani hangisi hangisi bilemiyorum mesela. Biraz az olsalar. Sayısı ne kadar onu da bilmiyorum. Ama iyi gelişim sağladılar. Fena değiller hani. Horozlar var içinde, büyük horozlar. Bugün fazla susamamışlar. Suyu bir nebze olsun yeterince içmediler.